Evet, Acapulco'dayız. Altay Bey hoş geldin. Nasılsınız?
Hoş bulduk. İyiyim.
Nasıl gidiyor abi çalışmalar?
Teşekkür ediyorum. Çalışmalar gayet güzel gidiyor. Her zamanki gibi yoğunluğumuz devam ediyor. Yeni bir şarkı hazırlamaya çalışıyoruz. Aynı zamanda stüdyodayız Orhancığım.
Hareketli mi, slow mu?
Koşturuyoruz. Slow bir şarkı da hazırlıyoruz. Hareketli bir şarkı da hazırlıyoruz. Sürekli stüdyo çalışmalarımız devam ediyor. Tam böyle zamanlamasını uydurduğumuzda da çıkartacağız.
Peki abi Kıbrıs geceleri yeniden başladı. Neler söylemek istiyorsun? Özellikle Acapulco Live.
Evet, Acapulco Live gayet eğlenceli, keyifli, herkesin hep birlikte ailece, kocaman büyük bir aile olarak eğlendiğimiz çok güzel Acapulco ailesi kendine yeni bir mekan kazandırdı. Ben tüm Acapulco ailesine ve buraya gelen tüm misafirlerimize devamını diliyorum.
Peki abi başka bir şey yok. Kıbrıs'a sık sık geliyorsun. Kıbrıs'ı nasıl buluyorsun?
Evet.
Kıbrıs senin ikinci vatanın diye duyduk, doğru mu?
Öyle. Yani tabii ki Kıbrıs bizim tabii ki ikinci vatanımız. Kıbrıs Türkiye'nin ayrılmaz bir parçası zaten. Bunu inkar etmemek lazım. Onun haricinde Kıbrıs'ı yaklaşık 30 küsur yıldır geliyorum. Çalışıyoruz Kıbrıs'ta. Kıbrıs'ta yaşayan arkadaşlarımız, dostlarımız artık çok sevdiğimiz insanlar var burada. Bizim vazgeçilmezimiz Kıbrıs.
Peki abi son dönemde biraz müzik soracağım.
Hı hı.
Özellikle pop mu, rap mi? Rap şarkılar bir tık daha ileri gitti söyleniyor. Katılıyor musun?
Şöyle bir şey söyleyeyim. Pop'ta, rap'te, arabeskte, alaturka'da, Türk halk müziği de Türkiye'mizin kültürünü yansıtan bütün müziklerimizi gayet keyifle dinliyorum, söylüyorum. Üreten ve yenilik getiren, müziğimize yenilik getiren arkadaşlarıma da başarılar diliyorum. Gayet iyi, her şey yolunda gidiyor yani. Müziğimizle alakalı da hiç kimse başka bir kişinin yapmış olduğu projeyi ya da bir eseri kötülemeye kalkmasın. Çünkü her eserin bir dinleyicisi var. Bu dinleyiciye karşı yapılmış bir saygısızlıktır diye düşünüyorum.
Peki abi son olarak Volkan Konak'ı sormak istiyorum. Geçtiğimiz günlerde kaybettik. Neler söylemek istersin?
Yeri mekanı cennet olsun arkadaşımın. Nurlar içinde uyusun. Türkiye çok büyük bir değerini kaybetti. Ailesine, tüm sevenlerine sabırlar ve başsağlığı diliyorum tekrar.
Çok teşekkür ederim bir kere de. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ediyorum. Bu gece şarkının sahibine söylüyoruz. Müthiş bir alkışla, müthiş bir alkışla. Ey gidi Cerrahpaşa, içmem suyundan içmem, içmem suyundan içmem. Ey gidi Paşa, içmem suyundan içmem, içmem suyundan içmem. Bir dahaki seneye yolcu da gelir geçmem, yolcu da gelir geçmem. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak. Tüm şehitlerimizin ve Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının ruhları şad olsun inşallah. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa.